Bu hayale kapılanlar bu noktaya geliyor. Soruyorum. Bu beyefendi, hani diyorlar ya zenginlere dokunuluyor mu? Ya bu arkadaş da Türkiye'nin en zenginlerinden birisi. Ya ne oldu? İsmi burada geçti. Bu hanımefendi iki buçuk milyon takipçisi varmış. The Bacım diye. İki buçuk milyon takipçi. Ne yaptın da takipçin var kardeşim? Memlekete, kültüre, sanata, eğitime, kalkınmaya ne faydası var?
Ama eğlence hayatı, eğitim falan değil.
Şimdi geleceğim oraya.
Yani eğlenceli içerikler üretiyor.
Efendim, ya Erdoğan, ya anladık onu.
Ben çok yakından takip etmedim de.
Onu anladık. Fakat sorun şu.
Bunları biraz da show business, show business demek lazım.
Bunların hepsi şov dünyasının, hepsi şov dünyasının biraz unsuru bunlar, tamam mı?
Show dünyası.
Bu arkadaş işte. Rap şarkıcısı. Ya niye bunu söylüyorum? Ben bu işlerin kişiliklerinden bağımsız. Bunların da ailesi var. Bunların da annesi var. Bunların da babası var. Bunların da hayatları var. O yıldızlara, o neonlar eskiden Yeşilçam filmlerinde olurdu. O neonlar, yıldızlar İstanbul'a gelir, sinema sanatçısı olacağız diye sonra yönetmenlerin, yapımcıların kurbanı olurdu yani. Bunlar da bir kısmı sporcuların kurbanı olmuş. Bir kısmı böyle zenginlerin kurbanı olmuş. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Böyle bir şey olabilir mi? O yüzden arkadaşlara ben buradan söylüyorum arkadaş. Herkes kendi mesleğini edinecek. Hayal kurun ama bu tür boş hayaller kurmayın.
Peki bunların dışında
Geliyorum. Şimdi gelelim Veys Ateş. Ya tanıdığımız bir arkadaş. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeni. Nasıl oldu da bu yapı bu arkadaşı bu hale getirdi? Yörük Mersinli bir arkadaş ya. Biz tanırız, biliriz. Ya nasıl bir sistemdir, nasıl bir çamur sistemidir ki bu insanları bu hale getirdi ya? Şimdi geldiğimiz nokta.
yalnız o sistem içerisinde olup da o hale gelmeyen çok insan var.
Efendim,
Dolayısıyla or- oradan bakmak.
Tabii yani herkese gelmez yani.
Hı hı. Yani medya dünyasını da senin de içinde bulunduğun medya dünyasında tabii ki ben Veys için söylüyorum.
med, sade medya demedim efendim. Ha Erdoğan Bey, sanat var, işte eğlence var, iş dünyası var.
Eğlence.
Ya arkadaş, gençler niye bu iki buçuk milyon takip ediliyor biliyor musun? Dubai'ye gidiyor, filanca otelde, filanca lokantada, filanca bilmem arabada, filanca uçakta resim veriyor. Gençler de zannediyor ki Allah Allah. Lan ne biçim bir hayat bu diyor ya. Dubai'ye gidiyor, yedi yıldızlı otelde kalıyor. En lüks otelde kalıp en güzel yemeği yiyip özel arabalarla anılıyor. Ee, nasıl olacak? Bu hanımefendi. Bilmiyorum vasfı nedir ya?
Ya Sinan Bey, ben özellikle bir şey söyleyeyim.
Şimdi geleceğim noktaya.
O hanımefendiye çok taktınız da şimdi o şimdi belki mesleği vardı, Türkiye güzelliği seçilmiş.
Varsa bir şey diyorum.
Yani şimdi bilmiyoruz şimdi adını bence
Efendim bak ne oluyor biliyor musun? Arkadaş bu resimlerden bağımsız şunu söyleyeyim kardeş.
fazla etiketlemeyelim.
Bakın bu resimlerden bağımsız.
Hayır, mesleği var abi. Sadece güzellik.
Bakın arkadaşlar
Başka hiçbir eğitim
Ya belki mankenlik, o da meslek abi.
buradaki dediğim şu.
Mankenlik yapıyordu.
Burada Hakan Bey benim söylediğim şu kardeşim.
vasfı yok yani.
Bir sahte hayat var.
Ha o.
Bir tamam mı kardeşim? İsimleri de bırakın. Uyuşturucuyla, şöhretle, parayla tamam mı? Bozulan, oyuncak haline gelen, iradeleri elinden alınan, ya bunların annesi babası yok mu ya?
O da
Bunların ailesi yok mu ya? Baktığın zaman bunların hepsi eli yüzü düzgün insanlar. Ben burada bu şahıslarla işim yok benim arkadaş. Ben bu sistematik durumdan bahsediyorum. Yazık diyorum, hayal... Bu insanlar niye bu hale geldi? Şimdi gelelim İçişleri Bakanlığı'nın resmi verilerine. Erdoğan istersen o varsa onu da hemen kısaca anlatalım. Ya sıra uyuşturucu baronlarında. Onu da söyleyelim. Hani hep soruyorlar bana. Diyorlar ki arkadaş sanatçı var, sporcu var, gariban var, fakir var, fukara var, ünlü var, ünsüz var da bu işi satanlar nerede? Asıl mesele bu değil mi? Bu. Onlara da geliyor. Önümüzdeki günlerde onlara da büyük operasyonlar geliyor. Bunun dışında İçişleri Bakanlığı'yla ben görüşme yaptım. İçişleri Bakanlığı'nın verileri şu. Bu da önemli. Ali Yerlikaya'yı da tebrik ediyoruz. Ha daha da fazla olsun. Daha da fazla olsun arkadaş. Şimdi iki buçuk yıl içinde iki yüz otuz ton uyuşturucu madde. İki buçuk yıl içinde. iki yüz yetmiş dört milyon uyuşturucu hap. İçişleri Bakanlığı'nın bana gönderdiği resmi bilgi bu. Yani T V yüze açıklama. doksan yedi bin yedi yüz yetmiş sekiz kişi bu süreçte tutuklandı. kırk sekiz bin kişiye adli kontrol hükümleri uygulandı. kırk altı uluslararası uyuşturucu organize suç örgütü çökertildi. kırk ulusal uyuşturucu organize suç örgütü çökertildi. yüz otuz bir kırmızı bültenle aranan yabancı uyuşturucu suç örgütü elebaşı ve üyesi ülkemizde yakalandı ve ülkelerine iade edildi. Bakın bu da çok önemli. yüz on bir kırmızı bültenle yurt dışında, şu bu baronlar, mafya babaları Türkiye'ye geldi, devamı var. Varsa o yoksa buradan okuyayım. Şimdi okuyorum.
Oku.
yurt dışı değil, Türkiye'de yakalanmış Sinan Bey.
Türkiye'de yakalanan var, yurt dışında da var.
Yo, yurt dışındakiler Türkiye'de yakalanmış.
Bak.
O öyle.
Bakın şimdi hocam, ülkelerine iade edildi bu. Şunlar da yüz on bir kırmızı bültenle yurt dışındakiler de Türkiye'ye getirildi.
O iadesi gelenler yüz on bir kişi.
Şimdi bu sayılar bir rekor. Şimdi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllar arasında ismini çok duyduğumuz Comanchero, Kafes kırk dört, Kuyu dört, Orkinos, Bulut, Abdo, Kasap, Cinkitaş gibi operasyonlar yapıldı. Ayrıca suçtan elde edilen toplam e, şey, daha doğrusu el konulan mal varlığı iki nokta bir milyar dolar. Ha önümüzdeki günlerde bu baronlarla ilgili bunlara uyuşturucu satan gece kulüpleri, kripto paracılar, onu da söyleyeyim bakın. Onları da söylüyorum. Finans hareketlileri incelenecek. Kripto paracılar, finansçılar, faktörüncüler, tefeciler. Önümüzdeki günlerde bu bağlamda onlara yönelik ciddi operasyonlar da geliyor. Sıra baronlarda Sayın Cumhurbaşkanımız düğmeye bastırdı. Ha efendim bu yirmi beş yılda niye Efendim sorunlar ortaya çıktı. Zaten mücadele ediliyordu. Aa, bunlar zaten mücadele. Ama sorun kangren hale gelmiş. Yeni sorunlar ortaya çıkmış. Biz görmeyelim mi? Ya suç her zaman vardı. Dün de var, bugün de var, yarın da olacak. Önemli olan bu iradeyi ortaya koymak. Bunu ben anlatıyorum.
Buyurunuz. Şimdi diğer